Rüyalar gerçekten bir mesaj mı? Bilim ve spiritüalizm çatışıyor. Rüyalar, kimi zaman anlam veremediğimiz semboller, kimi zaman geçmişten gelen anılar, bazen de geleceğe dair işaretler gibi hissettiren görüntüler. Peki rüyalar gerçekten bir mesaj mı taşıyor, yoksa sadece beynimizin rastgele ürettiği görüntüler mi? Bu soru bilim insanları ve spiritüalistler arasında büyük bir tartışma konusu. Kimileri rüyaların bilinçaltımızın bir yansıması olduğunu, kimileri ise bize evrenden ya da ruhsal dünyadan gelen mesajlar taşıdığını düşünüyor. Bu videoda rüyaların anlamını bilimsel açıdan ve spiritüel bakış açısıyla ele alacağız. Gerçekten bize bir şeyler anlatmaya mı çalışıyorlar, yoksa beynimizin bir oyunu mu? Rüyalar bilimsel açıdan nedir? Bilim insanlarına göre rüyalar, beynimizin REM, hızlı göz hareketi, uykusu sırasında oluşturduğu bilinçaltı süreçleridir. Uyurken beynimiz gün içinde yaşadıklarımızı ve duygularımızı işleyerek hafızamızı güçlendirmeye çalışır. Freud'a göre rüyalar. Sigmund Freud, rüyaların bilinçaltındaki bastırılmış arzuların ve korkuların bir yansıması olduğunu savunuyordu. Ona göre rüyalar gerçekte yapmak isteyip de yapamadığımız şeylerin bir temsiliydi. Jung'a göre rüyalar, Carl Jung ise rüyaların kolektif bilinçaltımızın bir parçası olduğunu ve insanlığın ortak sembollerle iletişim kurduğunu öne sürdü. Modern bilime göre, günümüz nörologları rüyaların beynin öğrenme ve hafıza sürecinde önemli bir rol oynadığını düşünüyor. Yani rüyalar geçmişte yaşadıklarımızı düzenleyerek gelecekte daha iyi kararlar almamızı sağlıyor olabilir. Peki ya rüyaların içinde gerçekten geleceğe dair mesajlar varsa? Spiritüalizm ve rüyalar. Evren bize mesaj mı gönderiyor? Spiritüalistler ve mistik inanışlara göre rüyalar sadece bilinçaltının ürettiği görüntülerden ibaret değil. Bize rehberlik eden mesajlar içerebilir ve bazen geleceğe dair sezgiler sunabilir. Bazı inanışlara göre rüyalar evrenden veya ruhsal varlıklardan gelen mesajlar olabilir. Lucid rüya, bilinçli rüya gören kişiler rüyalarını kontrol ederek ruhsal bir deneyim yaşayabilir. Rüyalarda sıkça görülen su, yol, kaybolmak, uçmak gibi semboller özel anlamlar taşıyor olabilir. Dejavu hissi aslında önceden rüyada görülen bir olayın gerçek hayatta yaşanmasıyla ortaya çıkabilir.
Örneğin, tarihte birçok kişi önemli olayları önceden rüyalarında gördüklerini iddia etmiştir. Abraham Lincoln öldürülmeden önce suikastını rüyasında görmüştü. Titanic faciasından önce birçok insanın geminin battığını rüyalarında gördüğü söylenir. Peki bu gerçekten evrenden gelen bir mesaj mı, yoksa bilinçaltımızın yaptığı bir tahmin mi? Rüyaların anlamı gerçek mi, beynimizin bir oyunu mu? Bilim insanlarına göre rüyalar genellikle geçmiş deneyimlerimizden, bilinçaltımızda sakladığımız bilgilerden ve duygularımızdan etkilenir. Ancak bazen rüyalar önsezi gibi hissedilir. Çünkü beynimiz küçük detayları fark eder ama bilinçli zihnimiz bu bilgileri göz ardı edebilir. Rüyalarda ise bu detaylar açığa çıkabilir. Örneğin bir sınava girmeden önce başarısız olduğunuzu rüyanızda görmek, bilinçaltınızın stresinizi ve kaygılarınızı işlemesiyle ortaya çıkabilir. Ama bazen de hiç beklenmedik şekilde gelecekte yaşanacak olaylara benzer rüyalar görmek mümkün olabilir. Sonuç: Rüyalar gerçekten bir mesaj mı? Rüyalar hem bilimsel açıdan hem de spiritüel açıdan büyük bir gizem taşır. Bilimsel bakış açısına göre rüyalar beynimizin bilgi işleme sürecinin bir parçasıdır ve bilinçaltımızın etkisiyle şekillenir. Spiritüalist bakış açısına göre rüyalar evrenden gelen mesajları içerebilir ve bazen geleceğe dair sezgiler taşıyabilir. Peki sizce rüyalar gerçekten mesaj taşıyor mu? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın.